Şimdi sizinle öyle bir hikaye paylaşacağım ki, bu hikayeyi dinledikten sonra cebinizdeki son kuruşa bile farklı bakacaksınız. Belki şu an siz de zordasınız, belki işsizsiniz, belki borçlusunuz ama bu hikaye size gösterecek ki bazen vermek almaktan daha güçlüdür. Bu gerçek bir hikaye. İstanbul'dan, bizden, sizden biri. Adı Mehmet, 35 yaşında. İnşaat ustası, karısı Elif. İki çocuğu var. Ama Mehmet'in son 3 aydır işi yok. Her gün iş arıyor, her gün kapı çalıyor ama kapılar yüzüne kapanıyor. Kira 3 ay gecikmiş. Ev sahibi her gün telefon ediyor, tehdit ediyor, evi boşaltacağız diyor. Buzdolabı bomboş. Çocuklar her gece aç yatıyor, Elif ağlıyor, Mehmet çaresiz. Son 3 gündür ekmekle geçiniyorlar. Sadece ekmek, bir şey yok. Hiçbir şey. Mehmet her sabah uyanıyor ve aynı kabusu yaşıyor. Aç çocuklar, ağlayan eş, boş cüzdan. Cuma sabahı Mehmet uyandı. Cebinde son 100 lirası vardı, sadece 100 lira. Elif dedi, git ekmek al, biber al, domates al. Çocuklar aç Mehmet, bir şeyler yapsana. Mehmet 100 lirayı aldı, çıktı sokağa. Yürürken düşünüyordu, bu para bitmeden bir iş bulmam lazım. Bakkalın önünden geçiyordu. Tam o sırada yaşlı bir dilenci gördü. Adam köşede oturuyordu, titriyor. Sakalı uzun, kıyafetleri eski, üşümüş, aç görünüyordu. Mehmet geçecekti ama dilenci ona baktı. Gözleri öylesine yorgundu ki Mehmet durdu. Dilenci yavaşça elini uzattı. Allah rızası için evladım, bir ekmek parası. Mehmet cebindeki 100 liraya dokundu. Aklına karısı geldi, aç çocukları geldi. Ama dilencinin gözlerindeki o yorgunluk, o çaresizlik, o açlık. Mehmet içinden bir ses duydu. Ver, sadece ver. Elini cebine soktu. 100 lirayı çıkardı, dilencinin eline koydu. Dilenci şaşırdı, gözleri fal taşı gibi açıldı. Evladım, sen bana 100 lira mı verdin? Mehmet gülümsedi. Amca sen de ailene götür, sıcak bir şeyler ye, üşüme.
Dilenci gözleri doldu. "Allah senden razı olsun evladım, Allah sana kat kat versin." Mehmet oradan ayrıldı. Elleri boş, cebinde 5 kuruş yok ama kalbi hafif. Ama sonra gerçek geldi aklına. Ne yaptım ben? Ailem aç, ben dilenciye para verdim. Eve dönerken adımları yavaşladı. Nasıl anlatacaktı bunu karısına? Kapıyı açtığında Elif koşarak geldi. "Ekmek nerede Mehmet?" Mehmet başını eğdi. "Verdim Elif, birine verdim." Elif dondu kaldı. "Kime verdin sen? Bakkala mı, krediye mi verdin?" Mehmet yutkundu. "Bir dilenciye verdim Elif. Çok hasta görünüyordu." Elif çığlık attı. "Sen delirdin mi Mehmet? Bizim çocuklarımız aç. Sen yabancıya para veriyorsun. Bizim ne olacağımızı düşündün mü hiç?" Çocuklar mutfaktan koşarak geldi. "Anne ne oldu? Baba ekmek getirdin mi?" Elif ağlamaya başladı. "Yok çocuklar, babanız vermiş birilerine." 6 yaşındaki Ayşe babasına baktı. "Baba ben çok açım, bu gece yemek var mı?" Mehmet dizlerinin bağı çözüldü. "Yok kızım, bugün yok ama yarın olacak inşallah." 9 yaşındaki Ali sessizce köşeye çekildi. Ağlamıyordu ama gözleri doluydu. Elif Mehmet'e döndü öfkeyle. "Yeter artık Mehmet, senin Allah'ın yok mu? Çocuklarına bak. 2 gündür ekmek yiyorlar, sadece ekmek. Sen kalkıp son paramızı bir yabancıya veriyorsun. Ne halt edecek o parayla?" Mehmet cevap veremedi. Sadece oturdu köşeye, başını ellerinin arasına aldı. Belki hata yaptım diye düşündü. Belki karım haklı, çocuklarım aç. Ama o dilencinin gözleri. O çaresizlik bir türlü çıkmıyordu aklından. Akşam oldu, kimse yemek yemedi. Elif çocukları yatırdı, kendisi ağlayarak uyudu. Mehmet salonda oturuyordu. Uyuyamıyordu, vicdanı rahat değildi. Gece yarısı kalktı, abdest aldı. Namaz kılmaya başladı, secdeye kapandı.
Ya Rabbi, ben doğru mu yaptım? Yoksa ailem aç mı kalacak şimdi? Ya Rabbi, sen bilirsin, niyetim temizdi. Ama şimdi ne olacak bize? Bana bir yol göster ya Rabbi. Bana yardım et, çocuklarım aç. Sabaha kadar uyuyamadı. Sabah ezanıyla yine kalktı, namaz kıldı. İçinden hep aynı dua. Ya Rabbi, bana yardım et. Bana bir çıkış yolu göster. Sabah saat 9 oldu. Elif çocukları uyandırdı, evde bir şey yok yiyecek. Tam o sırada kapı çalındı. Mehmet şaşkınlıkla kapıya gitti. Kapıyı açtığında karşısında eski patronu Ahmet Usta vardı. Mehmet şok oldu. Ahmet Usta gülümseyerek baktı. "Mehmet oğlum, seni arıyorum 2 aydır. Telefonun kapalı çıkıyor. Ben de dedim, gel kapısını çalayım." Mehmet utandı. "Usta, telefonun faturasını ödeyemedim, kapattılar." Ahmet Usta omzuna vurdu. "Boş ver şimdi onu, sana bir haberim var. Büyük bir iş çıktı Mehmet. Yeni havaalanı inşaatı, 6 aylık proje. Seni arıyordum. Sen benim en güvendiğim ustamsın, kabul eder misin?" Mehmet inanamıyordu kulaklarına. "Usta, ben tabii ederim, çok ihtiyacım var." Ahmet Usta cebinden bir zarf çıkardı. "Al bakalım, 50 bin lira avans. Bugün başla işe. Yarın şantiyede bekliyorum seni, tamam mı?" Mehmet zarf elinde titredi. "Usta, sen benim canımı kurtardın vallahi." Ahmet Usta gitti. Mehmet kapıyı kapattı, zarfa baktı, 50 bin lira. Çığlık attı. Elif koşarak geldi. "Ne oldu Mehmet?" Mehmet zarfı gösterdi. "İş buldum Elif. Avans aldık 50 bin lira." Elif inanamadı. Zarfı aldı, açtı, saydı. Gerçekten 50 bin lira vardı. Ağlamaya başladı. "Ya Rabbi şükürler olsun. Ya Rabbi sen gördün bizi." Çocuklar koşarak geldi. "Anne niye ağlıyorsun? Baba paramı buldun." Mehmet çocukları kucağına aldı. "Evet yavrularım, baba iş buldu. Bu akşam dışarıda yemek yiyeceğiz. İstediğiniz her şeyi alacağız." Ayşe sevinçle zıpladı. "Baba, hamburger yiyebilir miyiz?" Ali sessizce babasına sarıldı. "Baba, ben sana hiç kızmadım, sen en iyi babasın."
Mehmet çocuklarına bakarken ağlıyordu. Dün gece verebilecek ekmek param yoktu. Bugün 50 bin lira avansım var. Bu nasıl bir hikmet ya Rabbi? Öğlen oldu. Mehmet markete gitti, bol bol alışveriş yaptı. Çocuklar için oyuncak aldı. Elif için çiçek aldı. Evde yemek malzemesi aldı. Eve döndüğünde kapı çaldı yine. Bu sefer komşu Fatma teyze. Fatma teyze elinde tencere. "Elif kızım, dün akşam çok yemek yaptım. Sizde kimse yok sandım dedim, götüreyim. Al kızım." Elif tencereyi aldı. İçinde etli yemek, pilav, tatlı, her şey vardı. "Fatma teyze, sen zahmet etmişsin. Sen nereden bildin bize yemek lazım?" Fatma teyze gülümsedi. "Bilmedim kızım, içime doğdu sabah. Dedim Elif'lere götüreyim. Sonra öğrendim işsizmişsiniz. Dedim iyi ki götürmüşüm." Elif ağladı. "Teyze, Allah senden razı olsun, tam zamanında geldin." Fatma teyze gitti. Elif yemekleri açtı. 10 kişilik yemek vardı. Çocuklar sevinçle sofraya oturdu. "Anne, bu kadar çok yemek." Elif gözleri doldu. "Evet yavrularım, Allah size verdi." Akşam oldu, Mehmet eve geldi. Elif ona yemekleri gösterdi. Mehmet şaşırdı. Nereden geldi bunlar? Elif anlattı Fatma teyzeyi. Mehmet dinledikçe gözleri doldu. "Ya Rabbi," dedi. "Dün gece iki mucize birden. Birincisi iş ve para, ikincisi de yemek geldi kapımıza." Elif Mehmet'e baktı. "Belki sen doğru yaptın Mehmet. Belki Allah senin o iyiliğini gördü. Belki karşılığını veriyor şimdi." Mehmet başını salladı. "Bilmiyorum Elif. Ama Allah'a çok şükrediyorum." Akşam yemeğini yediler. Çocuklar çok mutluydu. Elif çok rahatlamıştı. Tam yatacaklardı ki kapı çaldı üçüncü kez. Saat gece 10'du. Mehmet şaşkınlıkla kapıya gitti. Kapıda takım elbiseli bir adam vardı. Adam kibarca selam verdi.
Mehmet Bey misiniz? Mehmet, evet buyurun. Benim kimsiniz? Adam bir kartvizit uzattı. Ben avukatım, bir müvekkilim var. Müvekkilim sizinle görüşmemi istedi. Size önemli bir mesajım var. Mehmet içeri aldı adamı. Elif merakla bekliyordu. Avukat oturdu. Mehmet Bey, siz dün sabah bir yaşlı adama 100 lira verdiniz. Mehmet şaşırdı. Evet verdim, bir dilenciydi. Avukat gülümsedi. O adam dilenci değil Mehmet Bey. O benim müvekkilim. Çok zengin bir iş adamı. Mehmet ve Elif şok oldular. Nasıl yani? Avukat anlattı. Müvekkilim her hafta farklı kılıkta sokağa çıkıyor. İnsanları test ediyor. Kimler gerçekten cömert, kimler sahici diye. Yıllardır bunu yapıyor. Binlerce insanla karşılaştı ama çok azı geçti testi. Dün siz geçtiniz Mehmet Bey. Siz son paranızı ona verdiniz. Müvekkilim sizi araştırdı. 3 aydır işsiz olduğunuzu öğrendi. Ailenizin aç olduğunu öğrendi. Ama yine de verdiniz son paranızı. İşte bu ona çok dokunan bir şey oldu. Size bir hediyesi var. Avukat çantasından bir zarf çıkardı. Mehmet'e uzattı. Mehmet titreyerek zarfı aldı. İçinden bir çek çıktı. Çekin üzerinde yazıyordu 500 bin Türk lirası. Mehmet gözlerine inanamadı. Bu şaka mı? Bu gerçek olamaz. Avukat ciddi bir ifadeyle baktı. Çok gerçek Mehmet Bey. Müvekkilim diyor ki, sen bana 100 lira verdin. Ben sana 500 bin vereceğim. Ama bir şartı var. Yarın bankaya gidin, parayı alın. Bir kısmını borçlarınıza harcayın. Bir kısmını ailenize harcayın. Ama bir kısmını da muhtaçlara verin. Zincir devam etsin. Ve bir gün siz de birine yardım ettiğinizde bu hikayeyi anlatın. İyilik yayılsın. Mehmet ağlıyordu. Elif ağlıyordu. İkisi de inanamıyorlardı. Avukat kalktı. Müvekkilim size başarılar diliyor.
Ve son bir şey daha dedi. "Allah cömertleri sever Mehmet Bey." Avukat gitti. Mehmet ve Elif salonda öylece kaldılar. Çek hala Mehmet'in elindeydi. 500 bin lira, gerçekten 500 bin lira. Elif Mehmet'e sarıldı. "Sen haklıymışsın Mehmet, Allah gördü seni. Sen son paranı verdin. Allah sana 50 bin verdi, sonra 500 bin verdi." Mehmet ağlıyordu. "Ya Rabbi, ben layık değilim. Ben sadece 100 lira verdim." Elif başını Mehmet'in omzuna yasladı. "Sen her şeyini verdin Mehmet. O an senin de hiçbir şeyin yoktu. Ama yine de verdin. İşte Allah da seni gördü. İşte Allah da sana verdi." O gece Mehmet uzun uzun namaz kıldı. Secdeye kapandı ve ağladı. "Ya Rabbi, ben sana şükrediyorum. Sen beni test ettin, sen beni gördün. Ben verdim. Çünkü senin emrettin. Sen de verdin. Çünkü sen kerimsin." Ertesi gün Mehmet bankaya gitti. Çeki bozdurdu, 500 bin lira aldı. Ev sahibine 3 aylık kirayı ödedi. "Şükürler olsun" dedi ev sahibi. Markete gitti, aylık alışveriş yaptı. Çocuklara kıyafet aldı. Elif'e altın aldı. Kendine de düzgün ayakkabı aldı. Ama bir şeyi unutmadı. 50 bin lirayı ayırdı muhtaçlar için. Cuma günü camiye gitti, namaz kıldıktan sonra dışarı çıktı. Cami avlusunda bir kadın oturuyordu, elinde bebek, dileniyor. Mehmet yanına gitti, ona 1000 lira verdi. Kadın ağlayarak teşekkür etti. "Allah sizden razı olsun abi." Sonraki hafta sokakta genç bir adam gördü, yorgun üzgün. Mehmet yanına gitti, ona 5000 lira verdi. Genç ağlayarak sarıldı, "Abi sen meleksin." Mehmet gülümsedi, "Hayır kardeşim, ben sadece bir araç, asıl veren Allah." Böylece aylar geçti, Mehmet her hafta birine yardım etti. Her verdiğinde içi huzurla doldu, Allah'a daha çok yaklaştığını hissetti. Bir yıl geçti, Mehmet'in hayatı tamamen değişmişti. İyi bir işi vardı, kendi evini almıştı, çocukları mutluydu. Ama asla unutmadı, her hafta muhtaçlara yardım etti. Ve her yardımında o dilenciyi hatırladı, o test günü, o 100 lira.
Şimdi size bir şey soracağım. Bu hikayeyi duyduğunuzda ne hissettiniz? Belki dediniz ki bu sadece bir hikaye, gerçek hayatta böyle şeyler olmaz. Ama size söyleyeyim, bu hikaye belki Mehmet için yaşandı. Ama benzer hikayeler binlerce kişi için yaşandı. Ve belki de sizin için yaşanacak. Şimdi size başka bir hikaye anlatacağım. 4000 yıl öncesinden. Hz. İbrahim'in hikayesini biliyor musunuz? Allah'ın dostu, Halilullah. Bir gün Allah ona dedi: İbrahim, oğlun İsmail'i kurban et. Hazreti İbrahim şok oldu ama imanı sağlamdı, baş üstüne ya Rabbi dedi. İsmail'i götürdü dağa. Bıçak boğazına değdiği an Cebrail geldi. Dur İbrahim, Allah seni test etti, sen kazandın. Yerden bir koç çıktı, kurban oldu. Peki Allah, Hazreti İbrahim'e ne verdi? Milyonlarca evlat verdi. Hz. İbrahim oğlunu vermeye razı oldu. Allah ona milyonlarca evlat verdi. Mehmet son 100 lirasını verdi. Allah ona 500 bin lira verdi. İşte bu Allah'ın kanunu. Sen ver ki sana verilsin. Şimdi size soruyorum. Siz neye güveniyorsunuz? Cebinizdeki paraya mı? Bankadaki bakiyeye mi? Yoksa Allah'a mı güveniyorsunuz? Çünkü para biter ama Allah'ın rahmeti bitmez. İş gider ama Allah'ın bereketi gitmez. Sağlık kaybolur ama Allah'ın şifası kaybolmaz. Şimdi size soruyorum. Siz Allah için neyi vermeye hazırsınız? Son paranızı mı? Son zamanınızı mı? Son gücünüzü mü? Allah diyor, Kur'an'da sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe iyiliğe eremezsiniz. Yani sevdiğin şeyden vermezsen cennete, berekete eremezsin. Mehmet sevdiği şeyi verdi, son parasını. Hazreti İbrahim sevdiği şeyi vermeye razı oldu, oğlunu. Şimdi siz düşünün. Sizin Allah için verdiğiniz ne? Şimdi size son bir şey söyleyeceğim. Belki şu an siz zordasınız, belki işsizsiniz, belki hastasınız, belki borçlusunuz. Ve diyorsunuz ki, Allah bana niye yardım etmiyor?
Ben her gün dua ediyorum ama değişen bir şey yok. Ama Allah sana diyor ki, sen başkasına yardım et, ben de sana yardım edeyim. Sen başkasının yükünü hafiflet, ben de senin yükünü hafifleteyim. İşte o an sizin test anınız olacak. Tıpkı Mehmet'in test anı gibi, tıpkı Hz. İbrahim'in test anı gibi. Ve siz o testi geçerseniz Allah size de verecek. Belki para verecek, belki sağlık verecek, belki huzur verecek ama mutlaka verecek. Şimdi hep birlikte dua edelim. Ya Rabbi, bizleri cömert kullarından eyle, bize son lokmamızı bile paylaşma cömertliği ver. Ya Rabbi, biz verdikçe sen kat kat fazlasını ver. Bizleri veren ellerden eyle, alan ellerden etme. Ya Rabbi, bizleri Hz. İbrahim gibi fedakar kullarından eyle. Bizleri Mehmet gibi güvenen kullarından eyle. Ya Rabbi, bizler fakiriz ama kalbimiz zengin olsun. Bizler güçsüzüz ama imanımız güçlü olsun. Ya Rabbi, bize sabır ver, bize bereket ver, bize şifa ver, bize huzur ver. Açları doyur ya Rabbi, işsizlere iş ver, hastaları şifa ver, borçluların borcunu öde. Bizler kuluz, sen Rabbimizsin. Ne verirsen razıyız, ne alırsan razıyız. Amin ya Rabbal Alemin. Bu hikayeyi dinlediyseniz yorumlara elhamdülillah yazın. Belki şu an zor günlerdesiniz ama Allah sizi görüyor, unutmuyor. Sadece sizden sabır ve başkalarına iyilik bekliyor. Siz sabır gösterirseniz ve başkalarına iyilik ederseniz, Allah size de iyilik edecek. Bu videoyu sevdiklerinizle paylaşın, çünkü belki bir arkadaşınız ümitsiz, belki biri zor durumda. Ve bu hikaye onlara umut verecek, onlara gösterecek ki Allah var, Allah görüyor. Son bir söz unutmayın. Ver ki sana verilsin, sev ki sevilsin, affet ki affedilsin. Elhamdülillah. Şimdi abone olun bu kanala, çünkü daha çok hikaye gelecek, daha çok ders gelecek. Allah razı olsun hepinizden. Selametle kalın, huzurla kalın. Allah'a emanet olun.